Merhaba, hoş geldiniz. Van kedisi, pamuk gibi bembeyaz tüyleriyle dikkat çeken son derece güzel, değerli bir kedi ırkıdır. Bu videoda sizlere Van kedisi hakkında bilgiler vereceğim. Van kedisi nasıl bir kedi? Özellikleri neler? Gelin hep birlikte bu güzel kediyi yakından tanıyalım. İyi seyirler. Van kedisi dünyamızda yaşayan orijinal, değerli kedi ırklarından biridir. Bu kedinin kökeni Türkiye'nin doğusunda yer alan ve en büyük gölü olan Van Gölü'nün çevresindeki topraklardır. Adını Van Gölü'nden almıştır. Van kedisi çok eski zamanlardan beri Van bölgesinde doğal olarak yaşayan bir kedi ırkıdır. Başka bir deyişle farklı ırkların çiftleştirilmesiyle sonradan insanlar tarafından üretilen bir kedi ırkı değil. Van kedisi Türkiye'nin sembollerinden biridir ve tüm dünyada çok değerlidir. Van kedisi uzun, kaslı ve atletik bir vücut yapısına sahiptir. Dişileri ortalama üç buçuk altı kilogram ağırlığındadır. Erkekleri ise ortalama dört buçuk yedi kilogram ağırlığındadır. Kuyruğu dahil vücut uzunluğu ortalama altmış doksan santimetre arasındadır. Uzun bacakları ve geniş göğüs kafesiyle yapılı bir görünümü vardır. Büyük boy kedi ırklarındandır. Ortalama on iki on yedi yıl yaşar. Van kedilerinin bazılarının gözleri tek renk olurken bazılarının gözleri iki renktir. Tek göz rengi olan Van kedilerinin gözleri kehribar ya da mavi renktir. İki göz rengi olan Van kedilerinin bir gözü mavi, diğer gözü kehribar renginde olur. Kedinin tüyleri yarı uzun, ipeksi ve su geçirmez yapıdadır. Bu tüyler beyazdır. Bazı Van kedilerinde baş ve kuyrukta kehribar ya da gri leke olur. Kuyruğu yoğun tüylü ve yelpaze şeklindedir. Van kedisi insanlarla iyi anlaşır. Kucak kedisi değildir ama sahibine bağlıdır. Bağımsız bir karakteri vardır. Oyuncu, zeki ve sevecendir. Hareketli ve enerjik bir yapısı vardır. Van kedisinin en dikkat çekici özelliği suyu sevmesi ve su ile oynamasıdır. Ayrıca bu kedi yüzmeyi de çok sever. Van kedisinin bakımına gelecek olursak, tüylerinin haftada bir iki kere taranması gerekir. Aktif yapısı nedeniyle kaliteli ve protein ağırlıklı mama ile beslenmelidir. Van kedisi doğal kedi ırklarındandır. Bu yüzden genetik olarak güçlü ve sağlıklıdır. Bununla birlikte özellikle iki gözü de mavi olan Van kedilerinde işitme sorunları görülebilir.
Peki Van kedisi kimler için uygundur diye soracak olursak, ona zaman ayırabilecek, onu yalnız bırakmayacak ve kendisiyle etkileşim kuracak kişiler için uygundur. Çocuklar ve diğer hayvanlarla anlaşabilir. Bazen alanına sahiplenir ve baskın karakterli olabilir. Ayrıca suyu seven bir kedi olduğu için su ile oynayabileceği yerlerde yaşamak onun için idealdir. Bu videoda kökeni Türkiye olan Van bölgesinde ortaya çıkmış, adını buradan alan Van kedisi hakkında sizlere bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.